Ben yatayım mı?
Hayır, niye? Yoruldun mu?
Evet.
Neden?
Çünkü uykum var.
Sen taşıma mısırları, ben taşırım. Poyraz.
Sen taşırsan ben taşımam.
Tamam, ben taşırım.
Yardım etmene gerek yok mu? Ben kendim yatarım uyup. Sen de taşırsın.
Sen bana yardım mı ediyorsun?
Evet.
Hadi canım. Yatma yatma. Yoruldun mu?
Evet, yatacağım.
Çok mu yoruldun? Ah canım. Kalk hadi.
Kalkmam ki.
Neden?
İçim.
Dinleniyor mu?
Evet.
Ay, çok mu yoruldun yavrusu? Kalk oradan, pis oluyorsun. Poyraz kalk. Hadi kalk anneciğim. Hadi poşeti de bana ver.
Ben kendim taşırım. İp başına. İp başına böyle.
Poyraz bir dakika bekle beni. Heh. Ne oldu? Yine ne oldu? <laughs> Heh?
Çok yoruldum. Ya, o taşlardan.
Hani sen yerlere oturmazdın, ne oldu?
Oturdum.
Yoruldun mu? Kalk.
Ne?
Hadi eve gidiyoruz.
Ezerler.
Ezerler, evet.
Anne.
Efendim? Ne oldu? Yine mi yoruldun?
Evet.
<laughs> Tamam, ver poşeti bana. Hadi ikimiz taşıyalım.
Ha?
İkimiz.
Sen taşırsan iyi olur mu?
Olur.
Sen o zaman taşı.
Tamam, hadi kalk.
Al. Ben de geleyim diye.
Tamam. Ver onu bana. Çok mu yoruldun şekerim? Hadi kalk. Hadi eve gidelim.
Biraz daha dinleneyim.
Tamam. <laughs> Hadi kalk ya.